Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Valorant nasıl indirilir, beta anahtarına nasıl erişim sağlanır bunları göstermeye çalışacağım. Öncelikle videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Bu bütün sorularınıza cevap olacaktır. Videomuza başlamadan önce Valorant'a dair daha fazla videonun gelmesini isterseniz kanala abone olup like atabilirsiniz. Evet, like atın. Öncelikle onu söyleyeyim, Valorant şu an için kapalı betada, yani isteyen herkes istediği zaman oyunu açıp oynayamıyor. Oynamamız için ise bize beta anahtarı lazım. Peki beta anahtarını nasıl erişim sağlarız? Beta anahtarını nasıl elde edebiliriz? Bu videomda size bunları göstereceğim. İlk olarak Google'a giriyoruz. Valorant website yazıyoruz. Karşımıza çıkan play valorant nokta com sitesine giriyoruz. Karşımıza hesap oluştur ve oturum aç seçeneği geliyor. Eğer Riot hesabınız varsa, yani Teamfight Tactics, League of Legends gibi oyunlar oynuyorsanız aynı hesapla oturum açabilirsiniz. Valorant'ı bu hesap üzerinden oynayabilirsiniz veya hızlı bir şekilde hesap oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz hesabın şifresini ve kullanıcı adını kesinlikle unutmayın, kaybetmeyin. Çünkü karşı günlerde beta anahtarı kazanırsanız bu hesapla giriş yapmak zorunda kalacaksınız. Benim artık hesabım olduğu için, Riot hesabım olduğu için oturum aç'a tıklıyorum. Şuradan kullanıcı adımı ve şifremi yazıyorum. Hesaba giriyorum. Karşımıza böyle bir sayfa geldi. Şuradan durumu kontrol ete tıklıyoruz. Şurada üç tane e, aşama var. Bunların üçünü de yapmak zorundayız. Birinci olarak Riot hesabını Twitch hesabına bağla. Erişimleri Twitch üzerinden veriyoruz. Bu yüzden Riot hesabını Twitch hesabına bağlamayı unutma. Şuradan hesapları bağlaya tıklıyoruz. Gelen bu sayfada bizim Twitch hesabımızda Riot hesabımızı bağlamamız gerekecek. Eğer bir Twitch hesabınız yoksa bir Twitch hesabı açmak zorundasınız ve şuradan Riot hesabınızı Twitch hesabınızla bağlamak zorundasınız. Şuradan bağlantıyı kur diye bir buton gelecektir. Ben artık bağladığım için gözükmüyor şu an. Bağlantıyı kes gözüküyor. Bunu yaptıktan sonra geri gidebiliriz siteye. İkinci yapmamız gereken şey ise Valorant yayınlarını izle diye gelen şu butona tıklamamız. Şuna tıkladıktan sonra böyle bir sayfa gelecek karşımıza. Şuradan takip ede tıklayarak Valorant'ın Twitch üzerindeki kategorisini takip ediyoruz. Sonra sayfamıza dönüyoruz ve buradan indir ve oyna seçeneğine tıklıyoruz. Butonuna tıklıyoruz. Şuradan indirme başlatılıyor. İndirme bittikten sonra üzerine tıklıyoruz ve bunları kurulumu yapıyoruz. Ve burada yedi nokta dokuz G B'lık bir dosya indirmemiz gerekecek. Oyunun dosyası yedi nokta dokuz G B arkadaşlar. Çok büyük bir dosya değil. Bu indikten sonra böyle bir sayfa açılacak. Demin açtığımız Riot hesabını şuraya girmemiz gerekecek. Giriyorum.
Girdikten sonra böyle bir e, sayfayla karşılaşacağız. Yani şu an için oyun oynayamazsınız diyor. E, çünkü beta anahtarına ihtiyacımız var. Beta anahtarını nasıl elde edeceğiz? Şimdi ona bakalım. E, yedi Nisan günü geldiğinde şuradan izleye tıklıyoruz veya Twitch'te giriyoruz. Google üzerinden fark etmez. Böyle de girebilirsiniz. Şuradan da girebilirsiniz. Şuradan Valorant kategorisini buluyoruz. Eğer sizde burada çıkmazsa yukarıdan Valorant yazarak aratabilirsiniz. Gelen şu kategoriye tıkladık. Ve burada filtreler diye bir bölüm göreceksiniz. Şuraya droplar etkin yazıyoruz ve Türkçe yazıyoruz filtreler bölümüne. Bunları yazdıktan sonra yedi Nisan gününde burada yayın yapan çok fazla yayıncı göreceksiniz. Siz herhangi bir yayıncıyı izleyebilirsiniz. Kendi seçiminize kalmış. Yayınları izlemeye başladıktan sonra bir dakika içinde de olabilir, bir gün içinde de olabilir, birkaç saat içinde de olabilir. Sizin beta anahtarı kazanma şansınız olacaktır. Arkadaşlar bu tamamen şansa bağlı bir şey. yüzde yüz kimse anahtar kazanacak diye bir şey yok. Bu tamamen şansa bağlı bir şey. Peki anahtarı kazanıp kazanmadığımızı nereden anlayacağız diye soracak olursanız şurada bildirim bölümünü görüyorsunuz. Buraya bir bildirim gelecektir. Burada Valorant'ın logosunu göreceksiniz ve arkasına da Valorant ganimeti kazandınız diye bir yazı yazacaktır. Bu şekil bir yazı yazacaktır. Eğer arkadaşlar beta anahtarını aldıysanız, şuradan bildirimi aldıysanız yapmanız gereken tek şey masa üstünüze dönüp oyunu açmak, Valorant oyununu açmak. Masa üstünüzde yoksa şuradan da bulabilirsiniz. Artık o size kalmış bir şey. Nereye indirdiyseniz. Ee, ve oyun açıldıktan sonra buradan giriş yapmanız gere- gerekecek. Videonun başında açtığımız Riot hesabını buraya yazacağız. Kullanıcı adı ve şifremizi yazacağız. Ee, giriş yapacağız ve artık oyunu oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde söylemem gerek ki bir önceki videomu çok çok sayıda kişi izledi, çok sayıda yorum geldi, çok sayıda like geldi. Ama kanalımızın abonesi hala çok az. Ee, kanalımıza abone olup beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca oyunu indirmekle alakalı, hesap açmakla alakalı, beta anahtarıyla alakalı herhangi bir sorununuz olursa yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Elimden gelen her türlü yardım etmeye çalışacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.